Evet değerli arkadaşlar, Part üçte Adana'da işte sosyal medyada sürekli ilahi müziklerle, ondan sonra Kur'an'dan ayetlerle böyle ağlama şeyleriyle, sesleriyle böyle hüzünlü, artık yani sonumuz geldi anlamında müzikler atarak işte altı Şubat depremlerini bilen kahinden bir e, tahmin daha, Adana'da otuz Ağustos'ta sabah beşi on beş geçe deprem olacak diye insanlara korku, panik, endişeye sevk eden videolar hakkındaki yorumum şu şekilde. Şimdi Adana'da arkadaşlar bildiğiniz üzere bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ceyhan'da bir deprem meydana geldi. Kandilli'nin verilerine göre beş nokta dokuz, U S G S'nin verilerine göre altı nokta üç büyüklüğünde yirmi saniye süren yüzey kırığına neden olmayan bir deprem meydana geldi. Daha önce de bin dokuz yüz kırk beşte Sarıçam'da meydana gelen depremde yine altı büyüklüğüne yakın bir depremdi. Yine Adana'da e, bir deprem meydana gelmişti. En son altı Şubat depremlerinden sonra Kozan'da beş nokta beşlik bir deprem meydana gelmişti. Şimdi Adana'da bizim paleosismolojik kazılarla edindiğimiz bilgilere göre Yumurtalık Karataş fayı aktif arkadaşlar ve bin beş yüz senedir yaklaşık suskun. Bir deprem üretirse tahmini büyüklüğü altı nokta dört altı nokta beş olarak öngörülmekte. Ne zaman kırılacağı belli değil. bin beş yüz senedir suskun, fayın kayma hızı çok düşük. Ayrıca burada bir deprem altı altı buçuk bandı bir deprem olduğu zaman Adana merkezi kuzeye doğru yerleşke olduğu için çok fazla etkileyemeyeceği yönünde görüşler var. Ayrıca depremin zamanını, saatini bilemiyoruz arkadaşlar. Adana'da otuz Ağustos'ta deprem olacak, şu olacak, bu olacak. Bunları demek yerine Adana bir depreme ne kadar hazır? Bunu Adana yerel yönetimleri hem de kamu yöneticileri bu konu hakkında e, çalışmalarını sürdürmesi lazım. Adana biliyorsunuz alüvyonal bir zemin. Kuzeye doğru gidildikçe zemin daha da güçleniyor. Adana'nın biraz daha kuzeye doğru ve güçlü zeminlere inşa edilmesi konusunda, kaydırılması konusunda çalışmalar olması lazım. altı Şubat depremlerinde de yine yıkımla karşılaşan Adana'nın bir an önce deprem dirençli hale gelmesi lazım. Deprem ne zaman olacak değil, biz depreme ne kadar hazırız, bu konu üzerinde Adana'nın durması lazım. Ve yine, ve yine söylüyorum size, altı Şubat'tan bugüne Deprem şarlatanları insanlara korku panik vermekten artık e, zevk duyuyorlar. Lütfen bunlara itibar etmeyin. Arkadaşlar, deprem ansızın gelen bir doğa olayı. Evinizde değil de dışarıda olursanız sizi öldürmeyen bir doğa olayı. Evinizde sağlam yapılmayan evlerde ölümünüze sebebiyet verecek fakat sağlam yapılan evlerde hiçbir şekilde size sadece ufak bir korku veren bir doğa olayı olarak kalacaktır. O yüzden deprem ne zaman olacak, hangi saniyede olacak, hangi saatte olacak, bunlar bizim için önemli olmamalı. Deprem dirençli evler konusunda kamuoyumuz aşırı derecede bu konuya ilgi göstermeli. Müteahhitlerimiz insan hayatını ön planda tutacak ahlaki seviyeye ulaşması lazım. Binalar yaparken sağlam zemin, sağlam malzeme, sağlam inşaat, sağlam mühendislik hizmeti alarak bu terbiyeyle hareket etmekle mükellef. Bu gibi insanların sayısı artması lazım bizim. Çünkü depremlerde hep müteahhit hataları, kontrol hataları, yönetmeliğe uyulmayan durumlarda yıkılan binaları çok görüyoruz. O yüzden Adanalılar otuz Ağustos'ta deprem olacak, şu tarihte deprem olacak deyip sizi korku, panik, endişeye sevk edenleri CİMER'e, Cumhuriyet Başsavcılıklarına, polis bürolarına şikayet ediniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.